<laughs> Şebek ya. Karanlıkta ne görüyorsun ki? Evet kızım, gezmeye gidiyoruz anneciğim. Kote, korkma annem, bir yere götürmüyor seni. Sadece gezeceğiz, geleceğiz. Tamam mı kızım? Ponçim benim, gel annenin kucağına gel. Gel annem sen. Aferin benim kızıma. Oraya girme sakın, koltuğun altına. Abine mi bakacaksın? Ha? Gel benim kucağıma, hadi gel.
Sokakta kendini
Aferin sana. Aferin, annenin kucağında. Otur öyle. Otur kızım. Tamam bebeğim. Bir de buradan bak. <laughs> Senin gibi ya. Düşeceksin yavaş. Otur. Aferin kızıma benim ya. Aferin benim güzelime ya.
Bak Doğalgaz bakım onarım aracı bak.
Annesinin balı ya. Ne görüyorsa karanlıkta ya. Ağzını burnunu yerim senin. <laughs>